Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Yerinde mi? Yerinde olsun ya. Bak güzel güzel ilerliyoruz. yetmiş beşinci adıma geldik ve aslında yeni bir konuya giriş yapacağız seninle. Dalgalar konusunu inceleyeceğiz. T Y T'de net bir tane sorunuz var. Ve burada öğreneceğimiz bazı bilgiler A Y T'de de elektromanyetik dalgalar konusunu işlediğimizde, daha doğrusu dalga mekaniği konusunu işlediğimizde ihtiyacımız olacak. Bu konunun ilk iki kısmı çok önemlidir. Yani yetmiş beşinci adımla yetmiş altıncı adımı iyi bir şekilde anlarsan çok bir sıkıntı yaşamayacaksın. Gerisinde önemli detaylar konuşacağım ama şu ilk iki adım bayağı aslında omurga olacak. Özellikle ilk adım. Çünkü periyot, frekans, genlik, dalganın ilerleme hızı gibi bazı etkenler var. Bunlar hepsinde kullanacağımız için tüm dalga türlerine buraya iyi hakim olmamız lazım. O yüzden gözün kulağın her şeyin bende oluyor. Güzel bir şekilde anlıyorsun. Merak etme, simülasyondan da ben yardım alacağım zaten. Ve olayları iyi bir şekilde çözeceğiz. Sıkıntı bir konu değildir. T Y T anlamında soru gelirse kolay bir soru olacaktır. Öyle çok zor sorular sormayacaktır. Ben zaten seninle beraber özellikle sınav tarzları, özgün tarz kısmını da zor diyebileceğim soru tarzları da konuşacağım. Ama işin mantığını iyi bir şekilde anlarsan bu konuyu ben sana söyleyeyim ömür boyu unutmazsın. Tamam mı? O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım, Latte de hazır. Sen çok göremiyorsun ama şurada, hani şurada biraz şöyle kamerayı kaldırsam göreceğim ama uyuyor. Latte yine uyuyor. Neyse o zaman haydi bakalım gel şimdi bir başlayalım. Şöyle bir sol sütuna gelelim. Neymiş ne değilmiş bir öğrenelim. Önce ilk öğreneceğimiz şey bu konu üzerinde çok fazla konuşacağımız için titreşim hareketi olacak. Şimdi gitar teline vurduğumuzda ya da bir cetveli masadan dışarı taşırıp ucuna bastıktan sonra bıraktığımızda bu cisimlerin ileri geri sallandığını görürüz. İşte bu tür düzenli sallanmalara, bu tür düzenli salınımlara biz titreşim hareketi diyoruz. Aslında titreşim hareketi dediğimiz mesela şu bir cetvel olsa şöyle bıraktığında dı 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 yapacaktır değil mi? Hani işte o dı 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 hareketi, bir git gel hareketine biz titreşim hareketi diyoruz. Mesela bir gitar telini şöyle çektiğinde, şöyle birazcık çizelim hatta, şunu çektiğinde biraz aşağı doğru çektiğinde ne yapacaktır? Şu iki nokta arasında bir git gel hareketi yapacaktır. İşte bu git gel hareketine biz ne diyoruz aslında? Titreşim hareketi diyoruz. Eğer bir cisim belirli bir nokta etrafında düzenli olarak ileri geri hareket ediyorsa işte bu ne oluyor bizim için? Titreşim hareketi oluyor. Kısa bir mesafe olacak. Bu şekilde bir git gel hareketi olacak. Bu git gel hareketi bizim için ne oluyor? Titreşim hareketi oluyor. Titreşim sırasında işte enerji aslında sürekli yer değiştirecek. Tanecikler yer değiştirmeyecek. Evet, tanecikler bir yukarı aşağı hareket edecek ama gidip de bir yerden bir yere ötelenmeyecek diyebilirsin. Bu titreşim işte bir ortamda yayılırsa ne oluyor? Dalga hareketi oluşuyor. Şu gitar teline bir yakından bakalım istersen. Şimdi burada bir gitar telinin titreşim hareketini daha net görebileceğiz. Bu yavaşlatılmış bir video olacak. Şimdi orada tele ufak bir kuvvet uyguluyor. Aşağı doğru çektiğinde bak gördüğün gibi bir git gel hareketi yapıyor sürekli. İşte bu hareket türü bizim için ne oluyor?
Titreşim hareketi oluyor. Burada noktalar ne yapıyor aslında? Bir aşağı yukarı bir hareket yapıyor. Bir ötelenme hareketi yapmıyor. İşte burada demek istediğimiz aslında şuydu. Bu titreşimde enerji sürekli yer değiştiriyor. Ancak tanecikler ne oluyor? Bir yer değişimi yapmıyor. Sadece bir git gel hareketi yapmış oluyor. Şimdi dalga hareketi ne? Birazcık ondan bahsetmeye çalışalım. Şimdi dalga hareketi bir titreşimin bir ortamda yayılmasıyla oluşur aslında. Ne var? Bir yayılım var ve bir ortam, dalganın yayıldığı ortamın nasıl bir ortam olması lazım? Esnek bir ortam olması lazım. Mesela bir taş suya düştüğünde ne yapacaktır? Etrafında halkalar oluşacaktır. Ama sen bir masaya yumruk attığında bu masanın etrafında ne görmüyorsun? Dalgalar görmüyorsun. Neden? Masa dediğin şey öyle bir esnek bir şey değil. Suyu esnek olarak ne yapabiliriz? Kabul edebiliriz. Mesela bir taşı bu şekilde yukarıdan aşağı bıraktığında suya düştüğünde ne yapacaktır? Dairesel şu şekilde dalgalar oluşturacaktır. Şöyle açılan, bunu zaten çok sıkça görmüşsündür günlük hayatta. İşte bu dalgalar bizim için ne oluyor mesela? Dairesel su dalgaları oluyor. Konunun ilerleyen zamanlarında fazlasıyla bahsedeceğiz. Şu anda bir genel giriş yapıyoruz aslında. Bu dalgaların en yüksek noktalarına, işte bu önemlidir, dalga tepesi diyeceğiz. En düşük noktalarına ise dalga çukuru diyeceğiz. Dalga tepesiyle bir sonraki dalga tepesine olan mesafe ise dalga boyu diyoruz. Şimdi hocam ne demek istiyorsun? Şöyle söyleyeyim. Şimdi burada bir tane su dalgasını inceleyeceğiz. Şimdi burada dalganın en tepe noktasına biz ne diyoruz? Şu tepe noktasına dalga tepesi diyoruz. Güzel. En alt noktaya ne diyoruz? Çukur noktası, yani dalga çukuru diyoruz. Şimdi buradaki dalgada iki tepe arası uzaklık mesela veya iki çukur arası uzaklığa biz ne diyoruz? Dalga boyu diyoruz. Dalga boyu dediğin şey aslında ne belirtir? Uzunluk belirtir. E, uzunluk belirtiyorsa S I birim sistemine göre düşündüğünde birimi ne olacaktır? Aferin, metre olacaktır. Bu bir uzunluktur. Sadece burası mı hocam? Yani iki dalga tepesi veya iki dalga çukuru arası mesafeye mi dalga boyu diyoruz? Hayır. Aslında basit bir geometri de, diye değil de hani basit bir mantık üretirsek, mesela şuradan şu noktalı çizgileri ben inersem şurayı fark ettim mi? Şu mesafe, şu mesafe, şu mesafe, şu mesafe birbirine eşit. E, bu dört parçanın toplamı lambdaysa buraların uzunluklarına sen lambda bölü dört, lambda bölü dört demez misin? Evet diyebilirsin. Bunda bir sıkıntı yoktur. E şuralar da birbirine eşit olacaktır. Çünkü simetrik olduğu için şuralar da eşit olacaktır. Bak şu mesafe de aslında bizim için ne oluyor? Bir dalga boyu olmuş oluyor. Baktığında ne görüyorsun? Bak lambda bölü dört, lambda bölü dört, lambda bölü dört, lambda bölü dört. dört tane olduğu için burayı da bir dalga boyu olarak ne yapabilirsin? Alabilirsin. Burası tam bir periyodik dalganın oluştuğu zamandır. Yani nasıl diyorsun hocam? Şöyle. Bak buradan bir dalga tepesi oluşmuş. Şurada da bir çukur oluşmuş. İşte şu iki nokta arası mesafeye ne diyebilirsin sen? Dalga boyu alabilirsin. Bazen çünkü sorularda işimize yarayacağız. Bazen dalga tepeleri arası mesafeyi kullanırız. Bazen dalga çukurları arası mesafeyi kullanırız. Bazen de işte dalganın başlangıç noktası gibi düşünebilirsin ve bitiş noktasıyla tepeden çukura. Sonra tekrar ne oluyor? Tepe çukur oluyor zaten. Bu bizim için bir periyotluk bir dalga oluyor aslında. Periyoda geleceğim. Buradaki mesafede, o iki nokta arası mesafede ne diyebilirsin? Dalga boyu diyebilirsin. Birimi ne olacaktır? Uzunluk olacaktır. Güzel. Şimdi bir şeyleri anlamaya başladık. İşte önemli yerlere geliyoruz. Mesela periyot kavramına. Periyot neymiş? Bir bakalım seninle.
Şimdi geldik periyot kavramına. Önce bir tanımı okuyalım. Diyor ki periyot bir hareketin kendini tekrar etmesi için gereken zaman aralığıdır. Yani bir tam tur için geçen süre olarak düşünebilirsin. Mesela şöyle bir örnek verelim. Şöyle bir tane dairesel pistimiz olsa, bu dairesel pistin başlangıç noktasında şurada kırmızı ile işaretlesem, buraya bir tane arkadaş koysak ve bu arkadaşın sabit süratle koştuğunu düşünsek. Bu arkadaş başladı yarışa, koşmaya başladı. Kronometreyi başlattım. Tam bunu böyle koşuyor ya, tam bu noktaya tekrar geldiğinde geçen süreye baktım mesela on saniye gördüm. Tekrar sabit süratle koşuyor. Güzel. Tekrar geldiğinde mesela benim kronometrem kaçı gö- gösterecektir? Bir on saniye daha geçtiği için yirmi saniye olacaktır. Bir tam tur için geçen süre nedir bu arkadaş için? on saniyedir değil mi? İşte bu arkadaşın o zaman biz periyoduna ne diyoruz? Bak on saniye diyoruz. Bir tam tur için geçen süre. Kendini tekrar etmesi için geçen süreye biz periyot diyoruz. Periyodun biz büyük T harfiyle gösteririz. Sıcaklıktaki T ile sakın karıştırma. Bir süreden bahsettiğimiz için birimi nedir? Saniyedir zaten. Bunu S I biriminde çok sık konuşmuştuk. Saatin saniye kolunu bilirsin. Evet, bir tam tur için geçen süre orada ne kadar? Böyle tik tak tik tak tik tak gidecekse altmış saniyedir değil mi? Mesela o arkadaşın periyodu ne alabilirsin sen? altmış saniye alabilirsin. Aynı bu arkadaşın olduğu gibi bir tam tur bu arkadaş on saniyede alıyorsa saniyedeki kadran ne kadar da alacaktır? Şöyle gidecektir gidecektir. Tekrar geldiğinde altmış saniye geçecektir. Onun için periyot ne oldu işte? altmış saniye diyebiliriz. Peki hocam frekans dediğimiz şey ne oluyor dersen, kuzeni gibi bir şey aslında periyodun. Şöyle bir saniyede oluşan titreşim sayısına biz ne diyormuşuz? Frekans diyormuşuz. Bu ne demek? Şimdi bu arkadaş az önce bir turu kaç saniyede attı? on saniyede attı. Bir saniyede kaç tur atıyor bu? Şimdi hocam eğer doğru orantı yaparsak, yani şöyle biz bir turu on saniyede atıyorsak bir saniyede ne kadar tur atarız? bir bölü onunu atarız değil mi? Evet, işte buradaki bir bölü on dediğimiz değer bizim için frekans değerini veriyor. Mesela saniye için düşünürsen bunu, saniye kadran için düşünürsen onun bir turu kaç saniyeydi? altmış saniyeydi. E bir saniyede ne kadarlık bir yol alıyor aslında bir nevi? bir bölü altmışlık alıyor değil mi? İşte o bir bölü altmışlık değeri bizim için ne oluyor aslında? Frekans diyor. Yani saniyede oluşan titreşim sayısıdır. Birimi hertz'tir. Hertz bununla ilgili çalışmalar yaptığı için adına ifaden onun ismi verilmiştir. Ve frekans sadece kaynağa bağlıdır. Buna birazdan zaten dalgalar kısmında ve birazdan çok fazla simülasyonda konuşacağız, söyleyeceğim. Örneğin bir zil bak saniyede beş kere titriyorsa bu arkadaşın sen frekansına beş hertz diyebilirsin. Bak saniyedeki titreşim sayısı, saniyedeki tur sayısı gibi düşünebilirsin. Ve bu arkadaşlar arasında çok önemli bir bağlantı vardır. T ile F'yi yani frekansla periyodu çarptığında daima değer ne olacaktır? Daima değer bir olacaktır. Neden? Bak on saniye ile bir bölü onu çarptığında ne olacaktır? bir olacaktır. Zaten frekansın birimi bir bölü saniyedir. Tamam mı? Saniye üzeri eksi bir derler buna. E sen bunu saniye ile çarparsan, yani periyotla çarparsan ne olacaktır? Sonuç daima bir olacaktır. Bunu çok iyi bir şekilde biliyorsun. Şimdi bunun peki dalgalarla ne alakası var? Ona gelelim. Şuradaki şekle tekrar geri dönelim ve ben şurayı bir öncelikle bir sileyim. Bu olayın dalgalarla alakası ne?
Bir periyodik dalganın oluşması için geçen süre aslında nedir bizim için? Periyottur. Neden? Ne diyorum bak? Bir dalganın oluşması için geçen süre, buradaki dalga dediğim şey bu şekle göre bir periyodik dalgadır. Hocam hangi kesim, hangi kısım peki bir periyodik dalga? Bir tepe ile bir çukurun oluşup şu iki noktanın arasındaki tam uzaklık çıktığında, yani şu kırmızı ile çizdiğim kısım bir periyodik dalgayı söyler. Ve bunun oluşması için bir süre var mı? Evet var. Atıyorum üç saniye. Demek ki sen buna şunu diyebilirsin. üç saniye ise bu dalgaların periyodunun üç saniye olduğunu sen ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Frekansı ne dersin işte? bir bölü üç hertz ne yapabilirsin? Diyebilirsin. Bak bu iki nokta arası uzaklığa ben az önce ne demiştim hatırlıyor musun? Lambda demiştim değil mi? Şimdi noktalar burada titreşim hareketi yapıyor. Simülasyonda göstereceğim. Mesela bu sadece bir benzetme yalnız. Şu noktanın şuraya gittiğini varsaysan ne kadarlık bir yol aldı? Lambda kadar bir yol almadı mı? Evet, lambda kadar bir yol aldı. Biz ne formülü biliyoruz hız formülünden? X eşittir V T'yi biliyoruz. Artık bizim x'imiz ne oldu? Şurası lambda bölü dört. Şurası lambda bölü dört. Şurası lambda bölü dört. Şurası lambda bölü dört olduğu için lambda oldu. Güzel. Bu dalganın bir hızı var mı? Var. Mesela onu ne yapacağız? Bulacağız birazdan. V D dediğimde T yerine ne yazacaksın işte? Periyodu yazacaksın. Bu önemli bir formüldür işte. Lambda eşittir dalgaların hızı çarpı T. Veya ben daha çok şunu kullanırım. T yerine giderim bir bölü F yazarım. Lambda çarpı F eşittir V dalga diyebilirsin. Şimdi birazcık simülasyona geçelim ve orada bir şeyleri çok daha net konuşmaya başlayalım seninle. Şimdi buradaki simülasyonumuzda bir dalga oluşturacağız ve konuştuğumuz bütün detayları burada daha iyi anlayacağız şimdi. Kafanda hiçbir soru işareti kalmayacak, hiç merak etme. Şimdi ben burada bir dalga oluşturacağım. Benim kaynağım şu gri arkadaş oluyor. Bunu bir salınım hareketi yapacak, yani bir titreşim hareketi yapacak. Burada bir dalga hareketi gözleyeceğiz. Bir başlayalım. Şimdi bizim dalgalarımız oluşmaya başladı. Bunlar nasıl dalgalar? Şu anda periyodik dalgalar. Güzel. Şimdi önce şu titreşim hareketini bir konuşalım seninle. Burada farkındaysan yeşil noktalara dikkat ediyor musun? Yukarı aşağı gidiyor. Ancak bir dalga hareketini gördüğünde sanki sağa doğru ilerliyorlar değil mi? Ancak farkındaysan noktalar burada sağa doğru gitmiyor. Ne oluyor? Yukarı aşağı bir titreşim hareketi yapıyor. Bunu Meksika dalgası gibi düşünebilirsin. Tribünlerde, maçlarda yaparlar bunu. Sırası gelen kişi ayağa kalkar, sonra sadece oturur ve stadyuma baktığında sanki böyle dolanan bir dalga vardır. Meksika dalgasını özellikle Dünya Kupası maçlarında sıkça ne yapmışsınızdır? Görmüşsünüzdür. Şimdi ben burada eğer frekansı arttırırsam ne olacak? Frekansı arttırdığımızda aslında olacak olan şey saniyedeki o titreşim sayısı artacak. Yani biz daha sık dalgalar göreceğiz. Gerçekten de öyle mi olacak? Şu anda bir buçuk hertzlik bir frekans var. Frekansı arttırman demek titreşim hareketinin artması demek. Yani tin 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 tin, evet bir, bir frekanstır. Bir de şunu düşün. Tin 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 tin. Böyle hızlı hızlı yapıyorsan orada frekansın arttığını söylersin. Neden? Saniyedeki bak titreşim sayısı ne oluyor?
Artıyor. Bir yapalım onu. Şuradan başlayalım. Ben frekansı bir iki katına çıkarttığımda şimdi çok daha sık dalgalar göreceksin. Neden? Saniyedeki tur sayısı ne oldu? Artmış olduğu için. Buradaki periyot ne? Eğer frekans üç Hertz ise periyot ne oluyor işte? bir bölü üç saniye oluyor. Güzel. Şimdi bir de şu termo, e, termometre diyorum. Bir tane şurada bir zamanlayıcı alalım. Zamanlayıcıyla bir konuşmaya başlayalım. Şimdi hatırlarsan sana ne demiştim ben? Periyot dediğim şey bir tam tur için geçen süreydi. Buradaki örneğimiz için nasıl olacak peki? Ben frekans şu an bir hertz ayarladığım için bir saniye geçtiğinde burada bir dalga tepesi ve bir dalga çukurunu ne yapacağım göreceğim. Çünkü bir periyodik dalga için biz ne diyorduk? Dalga tepesini ve dalga çukurunu gördüğün an. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? Şimdi ben süreyi başlatacağım. Bir saniye sonra durduracağım ve buradaki simülasyon durduğumda bir dalga tepesi bir dalga çukuru bakalım görebilecek miyiz? Başlattım. Tam bir saniye geçtiğinde durduracağım burayı. Tam durdurdum. Ne oldu bak, bir dalga tepesi ve bir dalga çukuru ne yapmış olduk gördük. Farkındaysan buradaki noktalar ileri doğru gitmiyor. Evet, bir dalga hareketi var. Dalganın sağa doğru gittiğini söyleyebilirsin. Ancak burada ne yok? Buradaki noktaların herhangi bir şekilde neyi yok? İleri doğru gidişi yok. Şimdi ben frekansı arttırırsam ne olacak? Frekansı arttırman demek saniyedeki titreşim sayısını arttırıyorsun. Ne yaptım? İki katına çıkarttım. Yani daha sık dalga tepeleri ve dalga çukurları görmen lazım. Anlı, yalnız buradaki duruma göre o şöyle olacak. Biz bir bölü iki saniye. Neden? Frekansı iki katına çıkarttım. Frekans iki ise periyot ne olacak? bir bölü iki olacak. Ben yarım saniye sonra burada bir dalga tepesiyle bir dalga çukurunu göreceğim. Gerçekten öyle olacak mı bakalım? Evet, bak ne oldu? Bir dalga tepesiyle bir dalga çukurunu elimin ayarından artık affet iki saniyesi geçmiş olsun. Biz bunu görmüş olduk. Frekansı daha da arttırırsan üç katına üçe çıkarttım. üç hertz'e artık böyle sıfır nokta otuz üç saniyede ne yapacağız bunu aslında göreceğiz. Elimin ayarıyla bir yapmaya çalışayım. Şunu bir tekrar başlatayım. Şuradan evet. Tam otuz üçte durdurmaya çalıştım. Tık tık yapayım. Olmadı. Neyse, affet beni. Ne oldu? Bak bu sefer otuz üç salise, yani saniyenin üçte birinde biz ne gördük? Dalga tepelerini ve dalga çukurlarını gördük. Gördüğün gibi burada frekans üç iken saniyedeki titreşim sayısı fazla. Saniyedeki titreşim sayısının fazla olması demek senin bu fotoğrafta çok daha sık ne görmen? Dalga tepeleri ve dalga çukurları görmen. Frekansı bayağı azalttığımızda, bir azaltalım bayağı. üç, üçten mesela sıfır elliye düşürdüğümde işler inanılmaz aheste aheste olacaktır. Gerçekten öyle mi oluyor bakalım, şuradan bir başlatalım. Bak gördün mü? Hani bir dalga tepesini daha gördük ama çukuru bile göremedik. Neden? Çünkü frekans çok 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 düşük olduğu için. Yani bunun oluşması için frekans sıfır elli hertz ise periyot iki saniye demektir. iki saniye sonra ben neyi göreceğim? Bir dalga tepesiyle bir dalga çukurunu. Ancak olay o kadar büyük ki, uzun ki biz ne yapıyoruz? Şu anda gözlemiyoruz. Daha da azalttığında işler çok çok daha ne olacaktır? Aheste olacaktır. Bak sıfır nokta yirmi ikiye düşürdüm. İnanılmaz aheste. Yani bir dalga tepesini tam burada görüyorsun ama dalga çukurunu ne yapamıyorsun? Göremiyorsun. O yüzden frekansın artması demek olayların hızlı olması demek. Yani titreşim sayıların fazla. Çok daha fazla dalga tepesi görüyorsun fotoğrafta. Çok daha fazla dalga çukuru gözlüyorsun. Güzel. Şimdi bir başka noktaya değinelim seninle.
Dalgaların frekansı, dikkat et, daima kime bağlı? Buradaki kaynağa bağlıdır. Frekansı şöyle düşünebilirsin. Adın gibi bir şey. Bir dalga oluşturuluyor. Evet, bunu oluşturan ne? Bir kaynak. Kaynağın frekansı neyse dalgaların frekansı da olur. Bir kaynak değişmediği sürece frekans ne oluyor? O dalga için değişmiyor. İsmin gibi düşün. Sen doğdun, bu hayata geldin, sana bir isim verildi. İsmin senin frekanstır. Bu dalga başka ortamlara gidebilir. Mesela bir su dalgası olarak düşündüğünde derin ortama girer, sığ ortama girer, bir şeyler olur. Sen de hayatında böyle ortamlara giriyorsun. İş hayatına giriyorsun, okul hayatına giriyorsun, eğlence hayatına giriyorsun. Ama ne oluyor? Adın değişmiyor. İşte bunu söylemeye çalışıyorum. Bir dalga oluşturduktan sonra onun artık frekansı belirlenmiştir. Hangi ortama girerse girsin ne olmayacaktır? Orada bir frekans değişimi olmayacaktır. Ben burada mesela frekansı iki hertz yaptığımda, şunu şöyle getirelim ve simülasyonu başlattığımda buradaki dalgaların frekansı nedir? iki hertz'tir. İşte hocam bakın bu ilerledi, çarptı bir yere, döndü, bir şeyler oldu. Hayır, hiç fark etmez. Senin adın nasıl değişmiyorsa bir dalga bu kaynak tarafından oluşturulduğunda bu kaynağın frekansı neyse dalgaların frekansı ne olacaktır? O olacaktır. O yüzden şurada P D F'te söylediğim sol tarafta frekans sadece neye bağlı dedim? Kaynağa bağlı dedim. Gitti işte su dalgaları oluşturduk. Derin ortama girdi, frekans arttı. Sileceksin. Senin nasıl ki hayat boyu ortamların değişiyor. İş hayatına giriyorsun, eğlence hayatına, ne bileyim okul hayatına giriyorsun, üniversite hayatına giriyorsun. Adın değişiyor mu? Değişmiyor. Bu ad, ad sana verildi. Ne değişirse değişir. Hani yeni bir şey olacaktır. Yeni bir kaynak vardır. Onun frekansını değiştirirsin. Kaynağın frekansını değiştirirsin. Oradan oluşacak bir dalganın evet frekansı değişmiş dersin. Ama oluştuktan sonra bir dalganın frekansı ne olmayacaktır? Burada değişmeyecektir. Yani biz şunu deriz. Buradaki dalgaların frekansı kime bağlı? Kaynağa bağlı deriz. Burası anlaşıldı mı? Harika. Zaten frekans değişmiyorsa aynı şekilde ne diyeceğiz? Dalgaların periyodu içinde böyle söyleyeceğiz. Çünkü ne demiştim? Kuzeni gibi demiştim. E, frekans değişmiyorsa, e, çarpımları da bir ise ne olacaktır? Periyot da hiçbir şekilde değişmeyecektir. Mesela burada biz sık dalgalar oluşturduk değil mi? Ben şimdi bak ne yapacağım? Frekansı bir iyice azaltacağım. Azalttım. Bak bunlar zaten gitti. Bunların frekansı değişmedi. Ama sonradan gelenler ne oldu? Bu kaynağın frekansını aldı. Şimdi frekansı arttıracağım mesela. Şurada A S T A S T devam edecek şunlar. Çok fazla arttıracağım. Bak bunlar hala A S T A S T. Bunlar oluştu çünkü herhangi bir şekilde. Sonra yeni gelenler ne oldu? Onların yerini aldı gibi. Frekansı azaltıyorum. Orada sık dalgalar oluşmaya devam ediyor. E ne oluyor? Onlar zaten yoluna devam ediyor. Arkadan gelenler ne oldu? Yeni bir frekans aldı. Ben burada neyle oynuyorum? Sadece kaynağı frekanslarıyla oynuyorum. Bak frekansı çok azalttım. A S T A S T bir olay var. Frekans ne? Az. Frekans azsa periyot ne? Çok. Neden? Ters orantılı olduğu için. Bunu kaçırmıyorsun. Yani bir daha ben bunu çok fazla söylemeyeceğim. Frekans sadece kime bağlıymış? Kaynağa bağlıymış. Şimdi şuraya bir tekrar gelelim. Burada dalgaların neyinden bahsettik? Frekansından bahsettik, periyodundan bahsettik. Buradaki neye bağlı dedim ben? Kaynağa bağlı dedim. Mesela sen bunu elinle de yapabilirsin. Parmağını bir suya çıkarıp daldırıyorsun. Ne oluyor? Su dalgaları oluşturuyorsun. Bu çok sık demektir. Çok sık dalgalar oluşturuyorsun. Burada frekans ne? Fazla. Böyle aheste aheste yapıyorsan Frekans ne olacaktır? Az olacaktır. A S T A S yapıyorum. Periyot ne oluyor bak? Bir tam tur için geçen süre ne? Gayet fazla. Periyot ne? Çok. Periyot çoksa frekans ne olacaktır? Az olacaktır. Güzel. Şimdi ikinci arkadaş kim? Genliktir. Kolay bir şeydir. Dalganın tepe ya da çukur noktasının denge konumuna olan uzaklığına biz ne diyoruz? Genlik diyoruz. Genlik büyüdükçe taşıdığı enerjinin artacağını söylüyorduk. Genlikle enerji ilişkilidir. Evet, biz genlik arttıkça bir nevi enerjinin ne yaptığını söyleyebiliriz? Arttığını söyleyebiliriz. Mesela şuradaki şekle baktığımızda hocam burada genlik neresi bana derse genlik şurası işte, bir ölçüt olarak söylemek istediğinde karşılaştırma yapmanı söylediklerinde şöyle bir çizgi çekeceksin. Ne yapacaksın? Bak şuradaki uzaklıklar sana neyi belirliyor aslında? Genliği belirliyor. E mesela genliği arttırmak istiyorsun. Ne yapacaksın? İşte kaynakla oynayacaksın. Nasıl oynayacaksın? Mesela orada bizim kaynağımız vardı bir tane. Şöyle oluşturdun. Şimdi böyle oluşturursan ne olacaktır? Bir ipi aldım. Bir halat var yerde duruyor. Şöyle bir dalga oluşturdum. Bir de ne yaptım? Böyle bir dalga oluşturdum. Ne yaptın sen? Aslında genliği arttırmış oldun. Gel bir simülasyondan görelim bunu. Gene simülasyonumuza döndüm. Şu an ben şimdi şurada frekansı ne yapayım? Şöyle bir buçuk hertz falan yapayım daha verimli olsun diye. Şu anda genlik ne kadar demiş bana? bir santim demiş. Bir başlatalım arkadaşı. Evet, şuradaki denge noktasının şurası olduğunu söylersem buradaki tepe noktasıyla çukur noktasının arasındaki uzaklık için ne söylüyoruz biz aslında? Enerji söylüyoruz. Bak genliği bir azaltırsam biraz daha ne olacaktır? İşler azalacaktır. Yani oradaki tepe ile çukur noktaları arasındaki mesafe bak ne oldu? Oldu şu anda genlik ne oldu? Azaldı. Bir tekrar başlayalım. Birazcık da frekansı arttıralım. Daha güzel görürüz. Frekansı arttırdım. Burada dalgalar oluştu. Sağa doğru dalgalar ilerliyor. Titreşim hareketi yapıyor tanecikler. Genliği bu şekilde sıfır virgül beş olarak söylemişiz. E güzel. Ben ne yaptım? Bak genliği arttırdım. Bak ne oldu? Kaynağın gidip gelme mesafesi ne oldu? Arttı. Yalnız kaynağın gidip gelme mesafesi arttı ama periyodu ne oldu? Değişmedi. Ben frekansa dokunmadım bak. Azalttığımda A S T A S'de gidiyor ama bak çekilme noktaları arasında yani uzaklıklar arası mesafe de azalıyor. Bu adamın bir tam tur için geçen süre bu durumda da bu durumda da aslında nedir? Aynıdır. Bunu anlayabilir miyiz? Bir anlarız. Nereden anlarız? Bizim burada bak çok güzel neyimiz var bir tane? Kronometremiz var. Tam en aşağı noktaya tekrar gelip gelme süresini bir anlamaya çalışacağım. Bir bakalım şöyle şimdi yapmaya çalışayım. Başlattım. Durdurdum. sıfır virgül otuz üç saniye. E, bunu beklemiyor muydum? Evet, neden? Çünkü frekans üç hertz. Frekans üç hertz ise periyot ne olacaktır? bir bölü üç yani sıfır virgül otuz üçe gelecektir. E şimdi ben genliği burada bir bayağı bir arttırayım. Şimdi bir de burada çözmeye çalışalım. Gerçekten aşağıdan tekrar aşağıya gelme süresi bu kadar olacak mı? Tam böyle elimle ayarlamaya çalışacağım. Ayarladım. Vallahi elimin ayarına sağlık. Ne oldu? Tam sıfır virgül otuz üç salise, yani saniyenin üçte biri kadar oldu. Yani senin burada genliği arttırıp azaltman neye bağlı? Kaynağa bağlı. Yani kaynağın bir çekilme genliğiyle alakalı bir şey. Şöyle çekip duruyorsan küçük genlikli dalgalar üretirsin. Böyle çekiyorsan büyük genlikli dalgalar üretirsin.
Frekans değişiyor mu? Hayır, frekans burada ne olmuyor? Değişmiyor. Sonuçta aradaki mesafe artıyor, git gel mesafesi, ama ne artıyor bir de? O arkadaşın hızı da artıyor bir nevi. Burada ne? Genlik büyük. Burada ne? Genlik bayağı küçük. Frekans değişti mi? Hayır. Periyot değişti mi? Hayır. Şimdi neye geliyoruz o zaman? Hız da hakkında biraz konuşmaya başlayalım. Genliğin aslında durumu bu. Aynı ortamda önemlidir. İleride detaylarına geleceğim. Aynı ortamda bu dalgalara bakıyorsun. Evet, bir genlik değeri var. Küçük. E bir de şöyle dalgaları sana gösterecekler. Diyecekler hangisine genlik daha büyük? E bunda zaten babalar gibi daha büyük olduğunu ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Şimdi şuradan bir devam edelim. Bu sefer neye geldik? Önemli. Sürekli size sana soracakları dalgaların ilerleme hızı. Yani bir dalganın hızı nelere bağlıdır? Ben sana söyleyeyim. Sadece ve sadece ortama bağlıdır arkadaşım. Bir dalga bir noktadan başka bir noktaya enerji taşıyorsa, bir enerji taşıyordu sonuçta. Oradaki noktalar ne yapıyordu? Titreşim hareketi yapıyordu. Herhangi bir şekilde ötelenmiyordu. Bu taşıma bir ilerleme hızı ile gerçekleşir ve ilerleme hızı sadece bak sadece ortama bağlıdır. Ortam değişmiyorsa hiçbir şekilde ne olmayacaktır? Hızda bir değişim olmayacaktır. Dalgalardaki hız formülünü nereden söylüyoruz? İşte x eşittir V T'den çıkartıyoruz. Nasıl çıkartıyoruz? Sen normal hız konusunda ne diyorduk? X eşittir V çarpı T diyorduk. Sıkıntı yok. Artık x'imiz ne oldu burada bizim? Lambda oldu. Evet. V ne? V aynı. Dalganın hızı diye yazdım buraya. T ne? Periyot olacak ise zaten. En başta zaten burada küçük bir T vardı. Buraya ne yaptın? Büyük bir T koydun. Bunu da kullanabilirsin. Ben daha sık şunu kullanıyorum. Lambda çarpı F ne diyorum? V diyorum aslında. Şimdi az önceki örneği e, simülasyona tekrar döneceğim. Ben mesela frekansı arttırdığımda ortamda herhangi bir değişim var mı? Ben simülasyonda bir ortamı değiştiriyor muyum? Hayır, ortamı değiştirmiyorum. O zaman ne diyeceksin? Buradaki dalganın yayılma hızında ne olmayacak? Bir değişim olmayacak. Dalga boyu o zaman ne olacaktır? Azalacaktır. Bu ne demek? O iki dalga tepesiyle iki dalga çukuru arasındaki mesafe ne olacaktır? Azalacaktır. Neden? Frekansı arttırdın. Ortamda bir değişim yoksa hızda bir değişim yok. Dalga boyu ne olacaktır? Azalacaktır. Tam tersini düşündüğünde frekansı azalttığında, yani periyodu arttığında, yani işler daha az olduğunda ne olacaktır? Buraya azalttın. Çok büyük bir dalga boyu göreceksin. Neden? Hız değişmediği için iki dalga tepesi veya iki dalga çukur arasındaki mesafe inanılmaz fazla olacaktır. Gerçekten öyle mi? Bakalım. Şimdi simülasyonu başlatacağım. Frekansı şöyle biz ne yapalım? Bir insani değerlere getirelim biraz. Şöyle bir hertz değerine getireyim. Güzel. bir hertz değerine getirdiğimde ve başlattığımda şu dalga tepeleriyle dalga çukurları arasındaki mesafeye birazcık dikkat etmeye çalışalım. Şöyle bir dalga oluşsun, bir periyodik dalga. Bayağı fazla. Güzel. Bayağı bir fark, fazlalık görüyoruz. Frekansı arttırdığımda bu dalgaların ilerleme hızında herhangi bir değişim olmayacaktır. Yalnız ne olacaktır? Bu dalga tepeleri ve dalga çukurları birbirine yaklaşacaktır. Gerçekten de öyle mi oluyor? Frekansı arttırdım. Frekans arttı. Hız değişmiyor. Dalga boyu azaldı.
Bak ne oldu? Dalga tepeleri ve dalga çukurları artık ne oldu? Daha yakın oldu. Azalttığımda bayağı bir şöyle bir nokta kırk ikiye getirdiğimde bu sefer dalga tepeleriyle dalga çukurları arasındaki mesafe ne oldu? Artmış oldu. Frekans azaldı. Dalga boyu ne oldu? Arttı. Hız değişmediği için. İleride geleceğiz gerginliğe bağlı. Bu gerginlik aslında buradaki bir yayda veya ipteki gerginlikten bahsediyoruz biz. F kuvvetinden bahsediyoruz. Belki duymuşsundur. Falım diye bir formül var. Gerginliğe de bağlı olacak. Bunu şu anda burada vermiyorum. Nerede vereceğim? Atma konusu geldiğinde, yay dalgalarına ver, geldiğimde vereceğim. Evet, su dalgalarına neye bağlı? Ortama bağlı. Derinlik artacak ya da sığlaşacak. Hız orada değişecek. Mesela yaylarda neye bağlı? Kalınlık inceliğe bağlı. Kalınlık artacak veya inceleyecek. Orada bir değişim olacak. Gerginliğe bağlı olacak. Ne kadar gerginse o kadar aslında hızlı olacak. Bütün detayları vereceğim. Şu anda sadece özet geçiyorum. Ancak buradaki frekansı arttırdım diye ya da ne bileyim azalttım diye, genliği azalttım veya arttırdım diye herhangi bir şekilde ne olmayacaktır burada? Dalgaların hızında bir değişim olmayacaktır. Neden? Ortama ben şu anda dokunmuyorum. Gerginliği şu anda düşünme. Yani hocam genlik arttı, hız artar. Böyle bir şey yok. Genlik enerjiyle orantılı bir şey. Ayrıntılarını vereceğim ama genlikle istediğin kadar oyna. Bak A S T A S T yaptım da şeyi. Ancak bana göre hala bak dalgaların hızında herhangi bir değişim bence yok. Arttırdığımda da yine aynı şekilde olacaktır. Genlik arttı. Frekansı azalttığımda işler ne olacaktır? Daha aheste aheste olacaktır. Ama ne yok? Hızda bir değişim yok. Ne artıyor ne azalıyor burada? Dalga boyu frekansla ters orantılı bir şekilde artış ve azalış gösteriyor. Bayağı şey konuştuk herhalde. Dalgaların hızından konuştuk. Genlikten, enerjiden. Gel şimdi ne yapalım? Şuradaki bizim, şuraya bir geleyim. Şuradan bir düzelteyim. Sen de ekranda gör. Bizim şu soru tarzlarına biraz bence bakalım. Şimdi gel bakalım. İlk soruda ne demiş? Aylin diyor ki su dolu bir leğenin kenarına düzenli aralıklarla parmağıyla dokunarak su dalgaları oluşturmaktadır demiş. Güzel. Sonra ne diyor? Parmağını daha sık şekilde suya dokundurmaya başlarsa. Sıklığı arttırıyor. Yani frekansı ne yapmış bu arkadaş? Arttırmış. Daha sık dalga tepeleri veya dalga çukurları veya daha sık dalgalar oluşturduğunu söyleyebilirsin. Yani periyot ne olmuş o zaman? Azalmış. Dalgaların frekansı artar. Evet artar. Neden? Arkadaş elini daha hızlı suya sokup batırıyor çünkü artık. Frekans arttı. Ben burada ortamla oynadım mı? Derinlikte falan oynadım mı? Burada su dalgalarıyla konuştuğum için. Hayır, ben derinlikle oynamadım. Su içinde yayılma hızı falan artmayacaktır. Frekans artarsa ne olacaktır? Leğende oluşan dalgaların boyu kısalacaktır. Dalga boyu küçülür. Formülize edersen lambda çarpı F V dersin. E, ortam değişmiyorsa hız sabit. E, frekans arttı. Dalga boyu bak ne oldu? Azaldı dersin. Bu yüzden bu yargı doğru olur. O yüzden doğru cevabımız bir ve üç olmuş oldu. Dalgalarla ilgili esnek bir ortamda meydana getiren şekil değişimine biz aslında ne diyoruz? Dalga diyoruz. Bir duvarda dalga üretemezsin ama nerede üretebilirsin? Bir suda üretebilirsin. Bir yayda ne yapabilirsin? Üretebilirsin. Dalgaların frekansı arttıkça yayılma hızı artar. Böyle bir şey yok. Ortamla oynarsan orada ne olacaktır? Hızda bir değişim olacaktır. Frekansı artarsan Dalga boyu ne olacaktır? Küçülecektir. Frekansı arttırırsan periyot ne olacaktır? Küçülecektir. Ters orantıda olduğu için. Dalga hareketinde ortamdaki tanecikler ne oluyor? Titreşiyor ama ne yapmıyor? İlerlemiyor. Bir öteleme yapmıyor. Ne yapıyor? Git, gel, git, gel hareketi yapıyor bu şekilde. Biz bu harekete ne dedik zaten? Titreşim hareketi demiş olduk. O yüzden doğru yanıtımız ne oldu? bir ve üç olmuş oldu ve bu adımın da sonuna geldik. Bir genel bir giriş yaptık aslında. Bunların şimdi ufak ufak zaten diğer şu yetmiş altıncı adımdan sonra birazcık ayrıntılarına gelmeye başlayacağız. Ancak frekansın ne olduğunu bileceksin, periyodun ne olduğunu bileceksin, hızın nelere bağlı olduğunu ne yapacaksın bileceksin. Frekans kime bağlı? Kaynağa bağlı sadece. Oluştu dalga gidiyor, yolda başına bir şey geldi, yok işte duvara çarptı, yok derinliği arttı, yok sığ ortama girdi, işte hızı değişti, frekans değişmez. İsmin değişiyor mu senin? Değişmiyor. O zaman değişmeyecek diye alacaksın. Bunu patlatacaksın. Tamam mı? O zaman ne diyelim? yetmiş altıncı adımda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.